Sen bunları boş ver biraderim.
They know. You talk about the hammer, you're talking about a show that's hot and tight.
Havayı kokla bak.
Singers are sweating so past them a whiteboard tape.
Oh, bak ne kokuyor.
To learn what it's gonna take in the 90s to burn the charts.
Parfüm kokuyor, parfüm. Ne parfümü lan?
Legit. Either work hard or you might as well quit.
Kadın kokuyor birader.
That's word because you know you can't touch this.
Kadın.
Look in my eyes, man. You can't touch this.
Ne yapıyorsun ayı?
Pardon, çok özür dilerim.
Birader kusura bakma, arkadaşım benim meczup, o yüzden öyle yaptı yani, bilmiyor ne yaptığını.
Pardon. Pardon.
Ne mevzu bu lan, numara yapıyor bu.
Abicim bak bu dedi, vallahi billahi bu dedi. Git bak bakayım kavunlar olmuş mu dedi, hepsi yerinde mi dedi. Bu dedi abi.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benim nişanlımın hakkında?
Ben de öyle dedim abi. Ne biçim konuşuyorsun dedim, sen el alemin karısı hakkında dedim. O tarlayı sana sürdürtmezler dedim. O meyveyi yiyen vardır dedim. Sana koklatmazlar, yedirmezler dedim. Demedim mi Altan?
Demedin lan!
Nasıl demedim?
Demedin lan!
Burada iki tane kız görüyorsun, götün başına oynuyor, yalan konuşuyorsun.
Senin yalan konuşuyorsun. Esas sen yalan konuşuyorsun.
Biz kusura ben arkadaşım adına özür dilerim.
Sen beni ne gömüyorsun lan sen öyle?
Kesin lan! Misyoner misiniz lan siz?
Misyoneriz amına koy. Atar atar tatar adamı siker atar ulan.
Hamdi! Oğlum.
Hamdi mi dedi o?
Hamdi dedi.
İyi o zaman bizlik bir şey yok.
İyi.
İyi. Saygılar abi. Böyle bırakıyorum.
Öldürün lan şunları. O zaman öldürün lan! 3 kaç lan!
Bunları kaç kere konuştuk hayatım?
Babam kıvırıyor anne. Popcorn.
Kapatmam lazım hayatım.